İman öyle büyük bir nimettir ki. Hani bunu çokça duyuyoruz ya, iman. Ama bazen böyle o kelime bizim zihin dünyamızda bir ülfet yapıyor. İman. Ne demek iman? İnanmak demek. Hiçbir şüphe duymadan, kesinliğini hiç sorgulamayacak bir surette inanmak demek. Bunlardan en başı nedir? Allah'a inanmaktır. Yani bu kainatın bir yaratıcısı olduğuna inanmak. Bu böyle basit gibi gelmesin. Şu anda dünya üzerinde milyarlarca insan Allah'ın varlığına inanmıyor. Bu dünyanın tesadüfen oluştuğunu, bütün insanların ve varlıkların tesadüfler sonucu ortaya çıktığına inanıyorlar. İnananlar az, çok az hem de. Bu çok az sınıfın içinde olmak çok önemli. İman, bu imanın insana verdiği müthiş bir fayda vardır. Hem dünyevi bir faydası vardır, hem uhrevi faydası vardır. Ama bu iman ne yapar? Bu iman perdeleri kaldırır. Nasıl perde kaldırır? Mesela bir olaya bakarsınız, olayın arkasını görmek istersiniz. Hani bir söz var ya, hiçbir şey göründüğü gibi değil diye. Bu kainatta aynen öyledir. Gaflet perdesiyle bakarsanız sanki her şey tesadüfen gelişiyormuş gibi gözükür. Ama o gaflet perdesini kaldıracak imanı kalbinize yerleştirdiğinizde ise aslında her şeyin tesadüfen değil, muhteşem bir ilmin, kudretin tezahürü olduğunu görürsünüz. İşte nur iman ile bilinir ki imanın verdiği bir nur vardır. Mesela mikroskopla bakmasanız mikropları görebilir misiniz? Gözümüz görmek için yaratıldığı halde ama mikroskopla bakmak lazım ki mikropları görelim. Gözümüz ve aklımız elbette bir araçtır. Ama bu araca mikroskop gibi bir ara eklemezseniz gerçekleri ve gerçeklerin derinliklerini göremezsiniz. Bu gözümüze ve aklımıza bütün hadisatı ve hadisatın arka planını gösteren Kur'an'dır. Bu Kur'an'ı nasıl kullanacağız ve o Kur'an'la nasıl kainata bakacağız, bunu ders veren de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. İşte bu nur iman insanın kalbine girince ne oluyor? Bakın. Nur iman ile bilinir ki Allah'ın varlığı bütün nimetlerin fevkinde öyle büyük bir nimettir ki.
Bak, nimet olarak ne biliyorsanız düşünün. Yemek yemek nimet. Gezmek nimet. Yürüyebilmek, çocuklarınızın olması, evlenebilmek, anneniz, sevdiğiniz şeyler, sizi mutlu eden ne kadar şey varsa. Bunlar nimettir. Ama iman nuru, o iman nuruyla baktığınız zaman şunu anlarsınız. Asıl nimet Allah'ın varlığıdır. Ve bütün nimetlerin fevkinde öyle büyük bir nimettir ki sonsuz nimetlerin envaını, çeşitlerini. Şimdi Ersin düşün. Allah varsa nimet vardır. Allah baki ise nimet bakidir. E peki o zaman nimet dediğimiz şeyin aslı nedir? Aslı Allah'tır. Sevdiğimiz her şeyin kaynağı. O yaratıyor, o şekillendiriyor, o sunuyor, o tatlandırıyor. Çocuğunu sevimli yarattığı için seviyorsun. Alperen sana da sevme duygusu verdiği için sevebiliyorsun. Görüyorsun, akıl verdiği için gördüğünü anlamlandırabiliyorsun. Yoksa o bunları vermese hiçbir şeyin güzelliğini idrak edemeyiz. Acayip bir şey. Ne diyor? Nur-u iman ile bilinir ki Allah'ın varlığı bütün nimetlerin fevkinde öyle büyük bir nimettir ki sonsuz nimetlerin envaını, çeşitlerini, nihayetsiz ihsanların, hediyelerin cinslerini, sayısız atiyelerin sınıflarını havi içinde barındıran bir menba, bir kaynaktır Allah. Allah varsa her şey var. Her şey ondan ve onun nimeti. Bak şimdi bunu imanla idrak edince ne oluyor? Ruh dünyanıza bakın birazdan. Binaenaleyh, madem iman bize bunu gösteriyor. Zerrat-ı alemin adedince iman nimetlerine hamdü sena etmek bir borçtur insana. Cenab-ı Hak buyuruyor, ne kadar az şükrediyorsunuz. Bunu çok düşünmüşümdür. Düşünün siz de. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Muhtemelen aklınıza şöyle gelebilir. Ya abi ben su içiyorum elhamdülillah diyorum. Değil mi? Bir şey oluyor elhamdülillah diyorum. Yani bu az mı? Evet az. Birazdan okuyacağım yerde ne kadar da az olduğunu göreceğiz. Madem Allah bütün nimetlerin fevkinde büyük bir nimet, onun var olması bir nimet. Ne diyor bakın.
Risale-i Nur'un cüzleri bu nimetten perdeyi kaldırarak gösteriyor. Elhamdülillah. Burada hani günlük hayatta söylüyorsunuz ya, hamdolsun. Bir de ne diyoruz? Elhamdülillah diyoruz. Buradaki el takısı var ya, günlük hayatta size nasılsınız diye sordukları zaman hamdolsun demeyin. Elhamdülillah deyin. Çünkü elhamdülillah lam-ı istigrakla işaret ettiği umum hamdler ile hamd edilmesi lazım olan nimetlerden birisi de rahmaniyet nimetidir. Nedir rahmaniyet Oğuzhan Hocam?
Bütün canlılara e, abi merhamet ve rahmetiyle ikram eden, nimetler bahşeden.
Bütün canlılar.
Evet.
Müthiş bir şey bak. Bütün canlılar. Şöyle bir zihninizde bir şey oluşturayım. Ya bütün mahlukatın ihtiyaçlarının karşılanması bize bırakılsaydı? Biz hangi böceğin neye ihtiyacı var? Hangi hayvanın neye ihtiyacı var? Ne yiyebilir? Ne içebilir? Hangi ortamda yaşayacak? Ortam şartları gibi şeyleri bilip ayarlayıp onlara verebilir miydik? İşte Rahman olan Allah, herkesin Rabbi. O gördüğünüz sineğin de Rabbi, Rahmaniyet orada da tecelli ediyor. Sizin hiç umursamadığınız, hatta görmediğiniz mikroorganizmaların da Rabbi Allah. Onların da ihtiyaçlarını karşılıyor. Rahman bu. Rahman hiç bakmıyor, inanmış mı inanmamış mı diye. Yarattı ya, yarattığı için besliyor, rızkını veriyor. Kafir bile olsa şifa veriyor. Ne acayip değil mi? Kafirler bak bunu bile anlamıyor. Müthiş. Lam-ı istigrakla işaret ettiği umum hamdler ve hamd edilmesi lazım olan nimetlerden birisi de rahmaniyet nimetidir. Evet, şuraya çok dikkat edin. Evet, rahmaniyet zevil hayattan, hayat sahiplerinden, rahmaniyete mazhar olanların sayısınca, Allah'ın o Rahman esmasına, o rahmaniyete mazhar olanların sayısınca nimetleri tazammun etmiş, içine almış bir hakikattir. Bakın ne gelecek arkadaşlar. Ne kadar az şükrediyorsunuzu zerrelerinize kadar hissedeceksiniz. Diyeceksiniz ki gerçekten hiç şükretmiyormuşuz.
Çünkü bilhassa insan her bir zihayatla alakadardır. Alakadar mıyız? Üzülüyorsunuz değil mi? Arkadaşınıza bir şey olsa, annenize bir şey olsa, çocuğunuza bir şey olsa üzülüyorsunuz. Diyebiliyor musun Mehmet? Ya ben sağlıklı olayım da çocuğum hasta olmuş bana ne diyebiliyor musun? O hasta olunca seni üzüyor değil mi Mehmet? Uyuyamıyorsunuz değil mi hanımınla beraber? Sabaha kadar bekliyorsunuz ateşlendiği zaman. Onun çektiği acıyı çekiyor gibi endişe duyuyorsunuz. Bir haber geliyor, abin rahatsızlanmış. Birdenbire senin huzurun kaçıyor. Çünkü insan her bir zihayatla alakadardır. Sadece bu mu? Hayır. Değil mi? Mehmet kardeşim evde otururken birdenbire dışarıda böyle acı acı bir miyavlama sesi geliyor. Bir kedi sesi. Bak huzursuz ediyor. Ne oldu acaba? Bir şey mi oldu hayvana? Gideyim bakayım aç mı? Her şeyle alakadarız. Her şeyle. Dünya üzerinde mazlum insanları görüyoruz değil mi? Televizyondan biz izlesek üzülüyoruz. Üzülmüyor musunuz? İnsan üzülür. Bakın ne oluyormuş. Acayip bir şey. Çünkü bilhassa insan her bir zihayatla alakadardır. Bu itibarla insan her zihayatın, her hayat sahibi varlığın saadeti ile, onun mutluluğu ile saitleşir. O da mutlu olur. Mehmet kardeşim, çocuğunun sağlıklı ve mutlu olması seni mutlu ediyor mu? Elemleriyle de müteessir olur. Hastalığı ve sıkıntıları da seni üzüyor değil mi? Öyleyse herhangi bir fertte bulunan bir nimet, bakın cümleyi lütfen dikkatli dinleyin. Öyleyse herhangi bir fertte olunan bir nimet, arkadaşlarına da bir nimettir. Genelde kendimiz için şükrederiz değil mi? Mesela ben Alperen'in sağlığı yerinde diye hiç şükrettiğimi hatırlamıyorum. Oğuzhan'ın başı ağrımadığı için de hiç şükrettiğimi hatırlamıyorum. Teyzemin beli ağrımadığı için de hiç şükretmiyorum. Ama teyzemin beli ağrıdı diye haberini duyduğum zaman üzülüyorum. Öyle değil mi Mehmet? Annemizin sağlığı yerinde diye bütünsel bakıyoruz. Sağlığı hastalandığı zaman üzerken ama hasta olmadığı bir ömürde yaşadığı bir süreçteki nimetlerden dolayı şükretmiyorum. Oysa neymiş Hakan? Bize de nimetmiş bu. Neden nimet? Mantığını anlayın. Çünkü sen o sevdiğinin başına bir musibet geldiği zaman üzülüyorsun ya, Öyleyse sevdiğinin başına bir musibet gelmediği her an sevinç nimetiyle nimetlendiriliyorsun demektir. Şimdi Mehmet dedi ya, şükrediyorum. Kaç yaşında Mehmet? Üç buçuk senedir. Bak, ağrısız, sızısız, hastalanmadan geçen her anı için ayrı ayrı şükrettim mi? Hayır. Kabaca ediyoruz. Her an, her dakika. Çünkü her an hasta olabilme, her an bir musibetle karşılaşabilme, her an bir sıkıntıyla yüz yüze kalma durumuna sahip olduğu halde bu durumla karşılaşmıyorsa demek ki her an nimetlendiriliyor demektir. Devamını okuyorum. Öyleyse herhangi bir fertte bulunan bir nimet arkadaşlarına da bir nimettir. Ve keza validelerin şefkatleriyle annelerin şefkatlerini düşünün. Nimetlerin, nimetlerin, nimetlenen çocukların sayısınca nimetleri tazammun edip içinde barındırıp ona göre hamdlere, senalara kesbi istihkak edenlerden birisi de rahimiyet nimetidir. Önceki neydi? Bu ne? Rahimiyetin özel tarafı neydi Oğuzhan Hocam?
Bu ahirette abi müminleri, Müslümanları mükafatlandıran hususiyeti var.
Ya Rahmaniyet bütün mahlukat, inanan inanmayan herkes. Ama bir de Rahim esması var ki hayır. Sadece müminlere, sadece müminlere. Peki Rahmaniyet kafire bile, kendisini inkar edenlere bile böyle besliyorsa, böyle ikram ediyorsa, denizinden, güneşinden, gökyüzünden, yıldızından, tadından, tatlısından bütün nimetleri inkar edenlerin önüne bile seriyorsa, her şeye rağmen ben sana iman ettim Allah'ım diyenlere, her ezan okunduğunda geliyorum Rabbim diyenlere, her günah düştüğünde Allah'ım beni bağışla diyenlere, sizce o rahimiyet nasıl bir nimet verir? İşte onun adı cennet. Ne diyor? Evet, annesiz aç bir çocuğun ağlamasından müteessir ve acıyan bir vicdan sahibi. Hissedersiniz bunu değil mi? Annesiz aç bir çocuk. Nerede var şu anda bu durum? Gazze'de.
Hepimizin yüreği parçalanıyor değil mi? Birçoğumuz çocuklarımızı sevemez hale geldik. Değil mi? Utancımızdan, bir şey yapamamaktan, ruhumuzun, hepinizin ruhunun sarsıldığını biliyorum. İçimizin kan ağladığını biliyorum değil mi? Bak çocukların cesetleri, anneler, baba ölmüş, tek başına kalmış bir yetim, öksüz, kimse yok, sahip çıkacak kimseleri kalmamış. Parçalanıyor değil mi içiniz? Evet, annesiz aç bir çocuğun ağlamasından müteessir ve acıyan bir vicdan sahibi. Elbette validelerin, annelerin çocuklarına olan şefkatlerinden zevk alır, memnun ve mahzun olur. Peki kardeşlerim, Gazze'deki o annesiz çocukları gördüğünüz zaman üzülüyorsanız, ülkemizdeki annesi olan çocukları gördüğünüz zaman da şükretmeniz gerekiyor. Her annesi olan çocuk için. Çünkü siz annesi olmayan bir çocuk gördüğünüzde üzülüyorsunuz. Nimetin boyutlarını görebiliyor musunuz? İman nasıl derinleştiriyor? O ayetin hakikati nasıl ortaya çıkıyor? Ne kadar az şükrediyorsunuz? İşte bu gibi zevkler birer nimettir. Hamd ve şükür isterler. Şimdi dönün bir daha bakın. Gerçekten çok şükrettiğinizi düşünüyor musunuz? Peki kardeşlerim, biz böyle bakıp Allah'ın huzuruna az şükredenler olarak çıkmamak için ne yapmamız gerekiyor? O zaman şükürlerinizi tefekkürle çoğaltın. Ben bugün Mirza ile beraber Cuma'ya gittim. Cuma'dan dönerken Cenab-ı Hak yağmuru gökyüzünden böyle çisil çisil rahmetin cisimleşmiş hali olarak üzerimize indirirken Mirza ile konuşuyoruz. Mirza dedim bak, Cenab-ı Hak bütün mahlukatı besliyor. Suya bizim ihtiyacımız var, barajlara dolması lazım. Bütün böcekler, hayvanat, bitkiler su bekliyor. Cenab-ı Hak gökyüzüne indiriyor. Ne yapmamız lazım Mirza dedim. Gel beraber şükredelim. Allah'ım, kainatı yarattığın günden kıyameti koparacağın ana kadar yağdırdığın ve yağdıracağın her bir yağmur damlasında bulunan zerreler sayısınca her birisi için de ayrı ayrı sana sonsuz şükürler olsun.
Diyelim dedim ve biz böyle dedik. Ne yapacaksınız? Böyle yapacaksınız. Ya Rabbim, annesi olan bütün çocuklar sayısınca, benim bildiğim, bilmediğim, farkında olduğum, olmadığım nimetler sayısınca, nimet defteri senin hıfz-ı ilahinde ne olarak kaydedilmişse, sayısını ben bilmiyorum Allah'ım ama niyeten iman ediyorum ve o niyetle söylüyorum. Senin ilminde bulunan nimetler sayısınca, Ya Rabbim sadece dünyada değil, ahirette ebediyen vereceğin nimetler sayısınca da, daha o nimetlere ulaşmadan o nimetler adına da şükrediyorum. Dolu dolu. Böyle yürekten kalbinizle seslenin. Peki kardeşlerim, bu imanı bize ders veren kim? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Bak onun getirdiği nur ile biz bu kainatın arkasını görebildik. Ahiret alemlerini gördük, Rabbimizi tanıyabildik ve keza bütün nimet hazinelerini açmak selahiyetinde olan nimeti imana, iman nimetine vesile olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi öyle bir nimettir ki, nimet, değil mi? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. O anlattı Allah'ı bize. O bize nasıl şükredeceğimizi, nasıl hamd edeceğimizi, neden yaratıldığımızı, niçin bu dünyada bulunduğumuzu, ahiret alemleri, kendi gözüyle gidip gördüğü alemleri. Değil mi? Ey ümmetim, dünyaya dalmayın. Allah size öyle güzel yerler hazırladı ki sakın dünyaya dalmayın diyerek. Çırpınmadı mı bizim için? Allah bize onu bize nasıl anlattı? Size çok şefkatli, size çok merhametli, değil mi? Size bir şey gelmesinden inanılmaz bir üzüntü duyuyor. Ve bak iman nimetine kavuştuk. Bedavadan kavuşmadık kardeşim. Yolda bulup da almadık. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vesile oldu. Ve keza bütün nimet hazinelerini açmak selahiyetli olan, nimeti imana vesile olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi öyle bir nimettir ki, nevi beşer, insanlık ilelebet hiç durmadan sonsuza kadar o Zat Aleyhisselatü Vesselam'ı metü sena etmeye borçludur.
Bakın bakalım günlük hayatınızda ona salavat getirirken sayılarınız bir ikide mi, binlerde mi? Anneniz babanız çok değer veriyorsunuz değil mi? Niye? Sizi yaratan anneniz babanız değil ki. Üzerinizdeki hakları binde birdir. Mehmetciğim, gözünü, şeklini, şemalini annem babam mı yaptı? Niye seviyorsun ki? Babanın yaptığı belli. Annenin de hiçbir şey yapmadığı belli. Kapkaranlık bir dünyada yaratan Allah, şekil veren Allah, suret veren Allah, bütün vücudundaki iç ve dış organları ve duygularını yaratıp veren Allah. Annem babam diyorsun değil mi Mehmet? Anneme babama laf söyletmem diyorsunuz. Ona ölürüm, sırtımda taşırım diyorsunuz. Murat kardeşim annesini babasını paylaşıyor, sevgisini gösteriyor sürekli. Öyle mi Murat? Peki günlük hayatınızda bu duyguya sahip olduğunuzda peygamberimizden de bu hissiyatla bahsedebiliyor musunuz? Laf söyletmem kardeşim peygamberime. İman nimetimde bana vesile olmuş. Benim için o her gün her anımda salavatlarla ben onunla irtibatımı devam ettirir. Rabbime ona rahmet etmesi için dua ederim diyor musunuz? Ne kadar az şükrediyoruz. Ne kadar az salavat getiriyoruz. Böyle bir nimete bizdeki nankörlük değil mi kardeşim? İnşallah uyananlardan oluruz.